Ne kıvranıyorsun sen?
Sultanım, halvete giden hatunun kim olduğunu öğrendim.
Madem öyle konuşsana kimmiş?
Hatice Sultan beni tehdit etti. Eğer size söylersem...
Gülşah.
Sultanım kızmayın. Ben yalnız size bağlıyım. Asla ihanet etmem.
Hatun kim?
Mihrimah Sultan'ın hizmetine vermişler. Öyle korumuşlar onu.
Sultanım.
Gülşah.
Buyurun sultanım.
Bu hatun olduğuna eminsin değil mi?
Evet sultanım. Cariye bunun ismini söyledi.
Açın da kimmiş görelim. Demek sensin o. Demek sensin o.
Boşuna nefesini tüketme.
Neydi adı?
Nadia. Av köşküne giderken hallerine acıyıp hareme aldığınız hatunlardan biri.
Öyle mi?
Desene yılanı kendi ellerimle hareme sokmuşum.
Bir şeye benzese içim yanmayacak ama... hünkârımız mor mendili nasıl vermiş anlayamadım.
Sümbül Hatun'la alakası yok. Beni cezalandırmak istedi sadece.
Sultanım, şimdi ne yapacağız? Sultanım, bir şey demediniz.
Gereğini yapın.
Sultanım, acele etmesek diyorum. Hünkârımızın sefere gitmesini beklesek.
Ok yaydan çıktı Sümbül. İbreti alem olsun.